Ha. Geliyor.
Ceren, sen sınıf başkanı seçildiğine mutlusun değil mi?
Tabii, görüşürüz. Ben aslında mutlu değilim. Muşluyum. Çünkü benim babam Muş'ta doğmuş. <laughs> Ay, ne güzel espri yaptım yine ya. Ya Ayşegül delirdin mi sen? Ben hayatımda bu kadar mutlu olduğumu hatırlamıyorum. Bak şimdi de sabahtan beri sınıfımızda yapmayı düşündüğüm yenilikleri yazıyorum müdür Dilaver'e vermek için. Ya.
Selim,
Efendim Ayşegül.
sen okul takımına seçildiğin için mutlusun değil mi?
Dalga mı geçiyorsun? Bu hayatımın en önemli günü.
Ya oğlum hadi oyalanma ya. Hoca gelecek şimdi.
Tamam.
Bu kim? Hulki Hoca.
Hocam, motosiklet mi aldınız?
Motosiklet mi? Motosiklet mi? Ne motosikleti? Tekerlekli bir uçak aldım. Uçak.
Vay be, vallahi mı?
Vallahi. Geç yerine. Geç, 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 geç.
Buyurun.
Buyurun.
Siz buyurun.
Ya buyurun.
Evet çocuklar. Bugün sözlü yapacağım. Ancak sizi sözlüğe kaldırmaya motive etmek için not yerine hepinize Cumhuriyet altını vereceğim.
Ne?
Ne? Hani oldu da beş soruya arka arkaya cevap verdiniz. İşte o zaman hepinize beşi bir yerde takacağım.
Hocam, bugün sizi pek bir mutlu gördüm.
Canım. Aa evet Ayşegül'cüm, çok mutluyum. Neyse. Tamam tamam tamam. <clears throat> Evet. Şimdi kimler sözlüğe kalkmak istiyor?
Hocam, iyi ki buldum sizi.
Tam zamanında. Yoksa anca rüzgarıma yetişirdin. Ee, karşında Rüzgar'ın oğlu Hulki duruyor değil mi? <laughs> Aha müdür bey. <laughs> Bundan böyle artık fizik ve biyoloji derslerine girmeyeceğim.
Saçmalama Hulki, yapma ne olur. Sezon ortasında yeni hoca nasıl bulurum ben?
Parayı bastırır bulursun. Ah, paran mı yok? Dur canım. Al, bunları bozdur o zaman.
Delirdi. Haftada kırk beş saat ders verince bu da delirdi.
Hocam, bu zengin olma işi sizi çok mutlu etti farkındayım ama... Ne demişler?
Hmm.
Ne oldum dememeli, ne olacağım demeli. Öyle değil mi?
Ayşegül ne diyorsun sen ya? Ben hayatım boyunca yokluk içinde yaşadım biliyor musun? Ama şu anda çok param var ve çok mutluyum. Bak. <laughs> Bu mutluluğu kimse elimden alamaz.
Ah, keşke herkes benim kadar kolay para kazanmanın yolunu bulsa da mutlu olsa. Herkes benim gibi mutluluğun formülünü bulsa. <laughs>
Çok özür dilerim.
Ama bu kağıt boş. Eyvah. Formül nerede? İnanmıyorum, formül yok.
Ah.
Neyse ki Allah'tan hepsini ezberlemiştim ya. <laughs> Hatırlamıyorum. Daha dün gece yatmadan önce unutmayayım diye beş yüz kere tekrar etmiştim ya. Hatırlasana. Ayşegül. Ayşegül ben mahvoldum. Ben mahvoldum. Motosikletin otuz beş ay taksidi var. Deri montun yirmi dört ay taksidi var.
Ya evet ama şu anda sizi mutlu ettiğini düşündüğünüz şey belki ileride çok fena neticeler doğurabilirdi.
Hı?
Yani bunu asla unutmayın.
Kızım sen manyak mısın? Şey müdür bey, ben diyordum ki ben fizik ve biyolojiyi çok seviyorum. Yani derslere devam etsem?
Yarı fiyatına ders vermeyi kabul edersen olur Bay Rüzgar'ın oğlu.
Aman efendim. Tabii ki. Aramızda para lafı mı olur ya? Aha, bir de sizde birkaç tane şeyim olacaktı. Cumhuriyet altını.
Al bakalım al. Ama bir dahaki ayki maaşından keserim ona göre.
Aha. Ha bir de sizin bir arabanız vardı ya hani ben yıkayacaktım, söz vermiştim.